Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte stickwarlegacy oynuyoruz. Evet. Uzun bir süre sonra video çekmeden sonra bugün çekiyorum, evet. Neden böyle bir şey oldu? Çünkü 1 milyon video çöp oldu, evet. Neyse, bugün misyonlar oynuyoruz. Ben hemen geliştirdim, geçiyorum. Gün batımına kadar hayatta kal. Tamam, yaparız. Yaparız. Kesin yine o büyücü söylüyor bak. Beni çıldırtıran büyücü. Hiç rahat bırakmayan büyücü. Neyse biraz şey çıkartalım. O çok hızlı çağırıyor. Yine taktiğimizi yapacağım. %100 kazanıyorum. Bu taktiği uygularsam. Çarşıda bir şey gelmiyor. Gelin. Çok şey. Karşıda hayır, tamam gelmiş bu sefer. Saldır. Çek atacağız. Bunlar çok güçlü. Oha, bunlar bu kadar güçlü mü? O kadar kostümüm var benim. Neyse, bunları almak çok kolay. Bir kere oyunu bitirsem bedavaya veriyorlar ama. Oha, çok güçlü. Çok güçlüler. Neyse. Bize çok fazla kişiyiz. Onlar az kişiler. Umarım çok kişi gelmezler. Geliyorlar. Neyse, hala çok değiller. Azlar. Çok olacaklarını da düşünmüyorum. Tamam. Biraz zor geldi gibi. Neyse ama hiçbirimizi öldüremediler. Neyse, bunlar da hareket etmeden dursun. Hareket etmeden durunca canları yükseliyor çünkü. Evet. Canları yükseliyor. Yükselsin. Yükselmiyor, hadi yükselsene. Bak yükseliyor. Burada yine geliyorlar. Bu sefer eskisinden daha az geliyor. Neyse. Daha fazla istiyorum. Daha fazla gelin. Daha fazla gelin. Çok az kişisiniz. Ben bu kostümün bir özelliklerine baktım. Bu diğer kişilerin canını çalabiliyormuş. Bu kostümle. Çok güzelmiş. Evet. Onların hem canı gidiyor hem onların giden canı bize geliyor. Bu kostüm ölümsüz. Neyse. Yine az geldi. Çok az geliyorlar. Az önce yanlışlıkla okçu mu aldım? Yok, almamışım.
40 kişi olduk. 50 kişi olursak zaten hiçbir şey yapamazlar. Bakalım. Neyse. Çok yaşam yok. Evet, çok fakirim bakın. Bakın arkadaşlar, çok fakirim. Oha, bir sefer fazla geldiler. Çok fazlalar. Neyse. Saldır. Ben boğulacağım. Ve ben eğer bu kostümlerini elime alır, yani bu kostümleri kendim kullanırsam etkisi daha çok oluyormuş. Evet. Eğer bunları adamlara ben kullanırsam etkisi daha çok oluyormuş. Daha çok vuruyorum yani. Öldüm direkt. Neyse, bunlar yapmayı daha iyi biliyor. Bunlar daha iyi oynuyor. Böyle yapacağım bak. Bakın böyle yapacaksınız. Bakın böyle yapacaksınız. Birbirinizi öldüreceksiniz. Bakın böyle. Bakın bakın bakın. Peki şöyle seni vuralım. Vuralım. Evet arkadaşlar, bakın böyle böyle öldüreceksiniz. Anladınız mı? Gün batıyor zaten. Batmak üzere. Buradan 50 milyon tane adam geliyor. 5. Çok fazla geldiler bu sefer. Bizden daha fazla gelmiş olabilirler. Neyse ama biz hala çok güçlüyüz. 5 kişi öldürmüşler ya. Çok az. Ne? O ne? Bir şey gelmiş. Çok güçlü bir şey. Biz kaçalım bir. Siz bir kaçın. Çok güçlü bir şey gelmiş. He? Ya adam demedim çok güçlü bir şey geldi diye. Nerede o şimdi? Nerede? Geldi. Tamam. Geldi. Bir şey gelmemiş. Ha, bize bir şey gelmiş. Bize adam çağırmışlar. Kolay. Tamam, çok <laughs> tamam şey artık kolay değil. Yuh, bu kadar adam ne? Teşekkürler. Ne diyeyim? Bu kadar şey olacağını bilmiyordum ama. Bir boss falan gelecek sanıyordum ben. Neyse, bosslar daha güçsüz bunlardan. Yavaş yavaş gelin ya, öldürüyorum, yine geliyorlar. Saniyede. Salisede hatta. 42 kişiyiz.
Bekle. Bir kişi öldürdüler. Güçsüzlermiş. Bir kişi öldürdüler. Neyse bunların canları iki. Bunların canlarını çalıyoruz. Evet, çok güzel. Tamam, şimdi boss geldi. Oha, boss tek atıyor. Boss tek atıyor. Neyse arkadaşlar bir sürü şey var. Biz de boss'a tek attık. Atmadık ama güçlüydük. Boss'a karşı. Evet arkadaşlar, bakın elmasım çok fazla azalmış. Eskiden 8000 vardı. Neden olduğunu göstereyim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gösteriyorum. Buradan kostümler. Buradan bunu aldım. Buna şu adamı aldık. Evet. Param yarısından fazlası gitti. Neyse, vampir şeyi, hepsini vampir yapmaya çalışacağım. Volkanik. Bakın vampir işte. Vampir. Sandıklar, sandığım hiç yok. Videodan önce iki tane vardı, onu da açtım. Evet, video çok kişi oldu. Biraz şey oynayalım. En çok 26 gece. Çok zor. Öldüren toplam zombi 2212 mi? Neyse. Ne yapalım? Normal yapalım. Çılgın da oynarken çok zor. Evet. Neyse, şunu 10 gece yaşatacağım. Şey kazanıyorum. Sen burada dur. Yok, ilk bu, sonra bunlar. Sen burada dur, sen savaşma hiç. Full kılıçlı. Ne geliyor bakalım. Yavaş hareket eden ölü kalabalıkken güçlüdür. Yavaş kafa vuruşundan karşı zayıf. O zaman ben seni bırak. Ben buna savaşarım. Dur. Bakalım. Gelmişler. Kafalarına kafalarına vururum ben bunların. Kafalardan tek atarım herhalde. Zayıf demişlerdi çünkü. Şuradan ateş. Heh, vuramadım. Vur. Ölmüyor. Tam kafadan vurmaya çalışıyorum ben de. Bak vurdum. Neyse, bizimkinin kostümü ekstra tek atıyor zaten her yerinden.
Bizimkinin kostümü de ekstra. Ekstra. Ben kullanırsam bu her zaman tek attığı için ben kullanacağım. Evet. Tek. Hepsine tek atıyorum. Ne al. Al sana. Al bunu. Al sana. Al bunu. Al sana. Biraz kaçalım biz. Biraz kaçın. Biraz kaça kaça. Çok güçsüz olmuşuz. Güçsüzüz. Güçsüzüz. Neyse, güneşe bakalım, batıyor mu? Yok, batmamış. Video çok uzun sürdü. Evet. Evet arkadaşlar, like at, abone ve bunu güçlendireceğim. Böyle yapalım. Ve bay bay.